Eşi Gürol Gülter'in ünlü şarkıcı ile ilgili şok açıklamaları magazin dünyasına bomba gibi düştü.
Çocuklar benim, çocuklar benim. Deliler gibi seviyorum. Fakat herkese soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkese yaşadıklarımı anlatacağım.
Evet.
Bu kuşkuyla yaşanmaz, bu şüpheyle yaşanmaz.
Diğer yanda iftiraya uğradığını ileri süren şarkıcı Güllü.
Ben aslan gibiyim. Ben yavrularımdan da eminim, ben kendimden de eminim.
İntikamımı alsam nasıl almam gerekir? Bir delikanlı ne yapar? Namus meselesidir. Dınk. E ne olacak? Ben Güllü'nün cezasını yatacağım. Güllü ne olacak? Şampiyon olacak, şöhret olacak, Zeki Müren gibi anılacak. Yani ben en akılcı yolu seçtim. İki sene aslan gibi dersime çalıştım.
Varan bir. Dayak reklam mıydı?
Gözyaşları üzerine kurduğum evliliğimi yine gözyaşlarımla bitirdim.
Dayak olayından sonra olan promosyon kaset otuz binden yedi yüz bine çıkması için benim haberim olmadan kurulmuş bir tarantura ağı. Ha bunun içinde benim rolüm bilmeyerek, ondan sonra bilerek katlanarak.
Tabii hastanenin raporu var. Hastanesi rapor adli vakalar için. Tamamen yazmışlar. Ne yapacağız? Kafana hiçbir şey takma diyor. Pazartesi diyor açarız diyor, hallederiz diyor. Sonuna kadar inkar edeceğiz diyor. Sonra rapor var deyince inkar da edemeyiz. Dur bakalım bir şey düşünürüz diyor. Saldırı resmen saldırı yani.
Ne diyeceğim, Allah'ını seversen bu dayak hikayesini düzelt bari de.
Maddiye aldınız beni, maneviyatımı da çökerttiniz siz ya. Ben bunların arasına nasıl düştüm ya?
İnanılmaz hikaye. Meğer Güllü'nün hastaneye yatış nedeni dayak değil intiharmış. Güllü bu olayı bile reklama çevirmeyi başarmış.
Ölseydi oldu.
Keşke ölseydim ya.
Keşke.
Sekiz tane Prozac'lı adam ölmez ki o.
Sekiz tane Prozac değil. Senin o minik şişendeki ilaçlar yok mu?
Evet.
Onun yarısını çekmeceye boşalttım ben.
Niye yapıyorsun bunları peki baba? Ya yetişmeseydin ne olacaktı? Anlamadım.
Ölecektim yoksa.
Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Güllü sadece sevenlerini değil sanatçı dostlarını da kandırmış.
Hülya Avşar da süper açıklama yapmış. Demiş ki her şeyden önce arkadaşımız olduğunu bir kenara bırakıyorum demiş. Bir kadın olarak demiş. Bunu demiş hangi vicdan hangi millet reklam yapıyor diyor demiş. Sonra demiş Güllü gibi iyi bir adamın iyi bir sesin reklama mı ihtiyacı var demiş. Ben sonuna kadar arkasındayım demiş.